Yarın ahirette, hadis-i şerifte geçiyor, kişi Rabbi ile birebir konuşacak. Arada tercüman yok. Sağına bakacak, amellerinden başkasını göremeyecek. Soluna bakacak, amelden başkasını göremeyecek. Ve bu durumda ameli var, başka bir şey yok. Rabbisine hesabını verecek. İşte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, İttekun nara velev bişikki temra. O sahnede, o durumda Allah karşısında mahcup olmamak için, cehennem azabından korunmak için yarım hurmayla bile olsa cehennem ateşinden korunun buyuruyor. Yarım hurma. Hiçbir şeye gücün yetmiyor hayır namına, fakat yarım hurma vererek belki kendini cehennemden, ebedi azaptan veya muakkat süreli azaptan korumuş olursun. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Sakın ola iyilik adına hiçbir şey küçümsemeyin. Maruf, iyilik, şeriatın hoş gördüğü şey. Onun adına hiçbir şey küçümsemeyin. Bunu yapsam olur mu? Düşünme. Hayırsa yap onu. Velev ki küçücük bir şey bile olsa. Belki Rabbin rızası ondadır. Bilmiyoruz çünkü. Allah-u Teala'nın rızasının nerede olduğunu bilmiyoruz. Bilmiyoruz derken Allah'ın rızasını celbedecek amelleri biliyoruz. Çekecek amelleri biliyoruz. Ayetlerde, hadis-i şeriflerde açıklanmış bunlar. Fakat bazen Allah-u Teala rızasını insana bir amelinden dolayı da verebilir. Ve belki de bu ameli çok küçük bir amel olabilir. Hep okuduğum bir hadis-i şerif var hani Sahih Buhari'de geçen. Adam çölde gidiyordu, susamıştı. Böyle bir su kuyusu gördü. İp yok, kova yok. İndi içti. Fakat çıktığında baktı ki bir köpek. Dilini çıkarmış, o da susuyordu. Dedi ki ya bu hayvan nasıl içsin? İndi çarığına suyu doldurdu, hayvanı suladı. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Allah bu yaptığı hareketinden dolayı onu bağışladı. Başka amelinden bahsedilmiyor. Belki küçümsenecek bir amel olabilir. Hani sıralamada belki son sıralarda yer alacak bir amel olabilir. Ama Allah'ın bu hareket çok hoşuna gidiyor. Ve bundan dolayı kulunu bağışlıyor. Yine başka bir rivayette, başka bir hadis-i şerifte adam yolda gidiyordu. Böyle çalı çırpı bir şey gördü. Dedi bu insanlara zarar verir. Aldı onu kenara iteledi. İnsanlara eziyet etmesin diye. Bunun hürmetine Allah onu bağışladı. Bunun gibi örnekler çoğaltılabilir. La tahkiranne minel ma'rufi şey'en. Yani iyilik adına hiçbir şey küçümsemeyin. Neye gücünüz yetiyorsa onu yapmaya çalışın. Çünkü yarın ahirette bizlere fayda verecek şey iman ve ameli salih. İman ve ameli salih. İman olmadan olmaz zaten. Ameli salih de insanın derecesini artırır. Kıymetini, Allah katındaki kıymetini, cennetteki makamını artırır. Ve likullin derecatun mimma amilu. Herkes için yaptığı karşılığında, yaptığı şeyden dolayı dereceler vardır.
Belki aynı evde meskun insanlar fakat yarın ahirette dereceleri farklı farklı olacak. Niye? Biri diğerinden daha fazla hayır yapmış. Biri diğerinden daha çok maruf yapmış. Öyleyse artıracağız. Biz ne için yaratıldık arkadaşlar? Cennet için. Cennete gitmek için. Cennete gitmek için yaratıldıysak, Rabbin rızasına bağlı bu da, o zaman cennete götürecek, rızayı şerifi çekecek ameller neler? Biraz düşünmek lazım.